Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz Borsa İstanbul'a yepyeni bir soluk getirmeye hazırlanan bir şirket, Üçay Mühendislik. Gelin hep birlikte halka arz sürecini mercek altına alalım. Bu analizimizde şirketin izahnamesini, yani bir nevi yol haritasını satır satır inceleyeceğiz. Kim bu Üçay Mühendislik? Tam olarak ne iş yapıyorlar? Halka arzın detayları neler? Rakamlar ne söylüyor ve tabii ki en önemlisi, gelecekte ne yapmayı planlıyorlar? İşte bütün bu soruların cevaplarını şimdi birlikte arayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Yolculuğumuz şöyle olacak. Önce şirketi bir tanıyalım, sonra ne iş yaptıklarına, ne kadar büyük olduklarına bakacağız. Ardından en can alıcı soruya geliyoruz. Neden halka arz oluyorlar? Rakamları masaya yatırdıktan sonra da bu parayla ne yapacaklarını ve gelecek vizyonlarını konuşup analizimizi tamamlayacağız. Evet, ilk durağımız şirketin kimliği. Yani bu halka arzın arkasında kimler var, nasıl bir yapıdan bahsediyoruz? Şirketin tam adı Üçay Mühendislik Enerji ve İklimlendirme Teknolojileri Anonim Şirketi. Aslında isimleri ne yaptıklarını da özetliyor. Mekanik, enerji ve teknoloji hizmetleri sunan bir mühendislik şirketi. Kurucuları ise Ayhan Karacebe ve Mustafa Bozkurt. Yani kökleri olan bir firmadan söz ediyoruz. Peki tamam, şirketi tanıdık ama ne iş yaparlar, ne kadar büyüklükte bir operasyondan bahsediyoruz? Gelin şimdi şirketin faaliyet alanlarına ve ölçeğine daha yakından bakalım. Bu harita, şirketin Türkiye'deki ayak izini çok güzel özetliyor aslında. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış durumdalar. Tam yirmi iki ilde otuz beşten fazla noktada şubeleri, depoları ve showroomları var. Bu da demek oluyor ki ülkenin önemli bir bölümünde operasyon yapma gücüne sahipler. Peki bu şirket parayı nereden kazanıyor? İşte bu grafik bize her şeyi anlatıyor. Aslan payı yaklaşık yüzde kırk dörtle iklimlendirme işlerinde. Yani ısıtma, soğutma sistemleri onların ana kas gücü. Ama bakın burada çok ilginç bir detay var. yüzde on sekizlik payla güneş enerjisi santralleri, yani GES projeleri. Bu sadece bir gelir kapısı değil, aynı zamanda şirketin geleceğe, yani yenilenebilir enerjiye yaptığı yatırımın en net göstergesi. Elektrik işleri de yüzde on beşte yine önemli bir yer tutuyor. Şirketin büyüklüğünü biraz daha somutlaştıralım mı? Bakın, binden fazla çalışanları var. Bu ciddi bir rakam. Bugüne kadar yüze yakın güneş enerjisi santrali projesine imza atmışlar. Ve yine bir o kadar da E-mobilite, yani elektrikli araç şarj istasyonu kurmuşlar. Sahip oldukları onca I S O kalite belgesini saymıyorum bile. Bunlar işlerini ne kadar ciddiye aldıklarının bir kanıtı. Şimdi gelelim meselenin özüne. Her şey yolunda gözüküyor, şirket büyük, işler iyi. O zaman neden halka arz? Yani bu kararın arkasındaki asıl motivasyon ne? Şöyle bir düşünelim. Bir şirket neden halka açılmak ister ki? Genelde cevap belli. Büyümek, daha büyük projelere imza atmak için taze sermaye bulmak.
Peki Üçay Mühendisliğin özelinde durum ne? Hadi görelim. İşte cevap tam da burada. Halka arzdan gelecek paranın nereye gideceği çok net. Neredeyse hepsi iki tane kilit alana ayrılmış durumda. Paranın yarısı kendi güneş enerjisi santrallerini kurmak için kullanılacak. Yani artık sadece başkalarına santral kuran değil, kendisi de bir enerji üreticisi olmak istiyorlar. Diğer yarısı ise Elaris adını verdikleri markayla elektrikli araç şarj istasyonu ağını büyütmek için. Kalan ufak bir kısım da günlük operasyonlar için, yani işletme sermayesi olarak kullanılacak. Özetle rota belli, yenilenebilir enerji ve e-mobilite. Tamam, strateji cepte. Peki rakamlar ne diyor? Gelin şimdi halka arzın biraz da matematiğine, yani detaylarına bakalım. Bu tablo halka arzın röntgeni çekiyor diyebiliriz. Bakın, halka arzdan önce yüz yetmiş beş milyon lira olan sermaye elli milyon liralık bir artışla iki yüz yirmi beş milyona yükselecek. Bir de bunun üzerine mevcut ortaklar on milyon liralık bir satış yapacak. Bütün bunların sonunda da şirketin yaklaşık yüzde yirmi yedisi Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Yalnız burada çok ama çok önemli bir detay var. Sermaye artırımı ile ortak satışının farkını bilmemiz lazım. O elli milyon liralık sermaye artırımı var ya, işte o para doğrudan şirketin kasasına girecek ve o bahsettiğimiz GES ve şarj istasyonu yatırımlarında kullanılacak. Ama o on milyon liralık ortak satışı o para şirkete değil, hissesini satan ortakların cebine gidecek. Paranın nereye aktığını anlamak için bu ayrım hayati önem taşıyor. Peki, rakamları ve stratejiyi üst üste koyduğumuzda ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Şirketin halka arzdan sonra izleyeceği yol haritası artık çok daha net. Gelin bu gelecek vizyonuna biraz daha yakından bakalım. İşte bu görseller şirketin vizyonunu tek kelimeyle özetliyor. Teknoloji. Artık sadece bir mühendislik firması olmak onlara yetmiyor. Sol tarafta gördüğünüz Elaris mobil uygulaması bunun en güzel örneği. Sadece şarj istasyonu kurup bırakmıyorlar, aynı zamanda bu istasyonları yöneten, kullanıcıya yol gösteren bir yazılım ekosistemi inşa ediyorlar. Yani donanım güçlerini yazılımla birleştirip çok daha değerli bir iş ortaya koyma niyetindeler. Bu şirketin gelecekteki D N A'sını gösteriyor. Ve tabii Üçay'ın bu enerji hamlesini tek başına düşünmemek lazım. Bakın, Enerji Bakanlığı'nın Ulusal Enerji Planı ne diyor? Türkiye iki bin otuz beşe kadar güneş enerjisi kapasitesini devasa bir şekilde arttırmaya hedefliyor. Yani ortada çok büyük bir pazar, dev bir pasta var. Üçay da halka arzdan alacağı güçle bu pastadan önemli bir dilim kapmak için doğru zamanda doğru bir hamle yapıyor. Ve böylece analizimizin sonuna geldik. Toparlayacak olursak karşımızda ne var? Kökleri sağlam bir mühendislik şirketi, halka arzdan elde edeceği sermaye ile geleceğin en popüler iki alanına, yani yenilenebilir enerjiye ve e-mobiliteye tam gaz girmeye hazırlanıyor. Peki bu stratejik dönüşüm Üçay Mühendisliği geleceğin enerji dünyasında nasıl bir yere taşıyacak? İşte yatırımcıların ve piyasanın cevabını en çok merak ettiği soru da tam olarak bu.